Atölyede yetişen gençler mesleki anlamda kendilerine katkı sağlıyor. Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından Rengini Seç Atölyeler Panayırı düzenlendi. Öğrenciler bu atölyelerde kendilerini geliştirme imkanı bulacak.
Bu sene atölyelere mümkün olduğunca çok öğrencimizi almak, kabul etmek, onlarla birlikte projeler gerçekleştirmek istiyoruz.
Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Vekili Figen Ebren atölyeler hakkında bilgi verdi.
Aktif 6 tane atölyemiz var. Bazıları biraz daha önde, Akün, Akil gibi atölyelerimiz, Alfa gibi. Arkasından halkla ilişkiler ve reklamcılık atölyeleri geliyor. En son açtığımız yeni medya atölyemiz. O biraz daha bir havalı ismi olan, daha farklı, hani öğrencileri daha heyecanlandıracak projeler yapabilir miyiz acaba diye düşünüyorlar. O yüzden New Media Lab koydular isimlerini.
Alanında uzman eğitimciler atölyelerde öğrencilere en iyi eğitimi vererek iş hayatına hazırlıyor.
Uygulama yapmaya teşvik etmeye çalışıyoruz. Çünkü teorik bilgilerle derslerimizi gerçekleştiriyoruz. Ama sektöre gittiklerinde bu uygulamalarla bir staj yapmış gibi olmalarını temin etmeye çalışıyoruz. Alanında en başarılı hocalarımız onlara atölyelerde destek oluyorlar. Bu konuda yatkınlığı olan öğrencilerimiz bize kayıt oluyorlar.
Akdeniz Üniversitesi öğretim görevlisi Üniversite FM Genel Koordinatörü Suat Erdöl uygulamanın önemine değindi.
Profesyonel hayata çıkmadan yapmak istedikleri, hedefledikleri branşlarla ilgili olarak buralarda uygulama yapıyorlar. Açıkçası bu. Çünkü önemli. Yani iletişim fakültesinde uygulama gerçekten çok önemli. Belki teorinin de üzerine çıkıyor.
Ki hocalarımız da bunun üzerinde duruyor zaten. Uygulama yapmak, bir şeyleri yerinde öğrenmek, bunun üzerinde çalışmak tabii ki de daha önemli. Pratikte bir şeyleri teoriden daha iyidir her zaman.